3-4 metre bir giriş yaptık.
O muhtar değil, değil mi? Ne, evi nerede o?
İleride.
Çok mu ileride?
Yok yok, bunu açınca orada.
Vatandaşla muhtar yapı sıkıntıları ya da hakikaten muhtar.
Buraya o eve götüreceğim.
Yani bunlar bir yol kadar yapmaları lazım normalde.
Buradan bağlamıyoruz başkanım.
He?
Karşıdan asfalttan gelen de.
Alttan bir geçen yol da var.
He.
O şeye giden, İbrahim Baysan'a giden.
Yani denesinler. Yani böyle talepleri, iş talepleri varsa.
Çalışma ileride mi?
Çalışma olur, tohumlama.
Neredeler?
Dağılma yapmak.
O ileride de.
Tohumlama karşılanmadan yapılandı.
Onlar ileride.
He.
Dağılma.
Ben onu diyorum yani.
İleride kimse var mı?
Geliyor şey olacak. Sıkıntılarımız burayı giderdik. Sadece o şeyler kaldı bizde.
Eleman abi şey sarı söyleyecek. Değil mi?
Eyyübiye Belediyesi olarak gerek kırsalda gerek merkezde çalışmalarımız hummalı bir şekilde devam ediyor. Şu anda kırsalda Atlıkonak mahallemizdeyiz. Muhtarımızla birlikte parke taşı çalışmalarının yapımını birlikte denetledik. Vatandaşlarımızın sıkıntılarını da dinledik. Sıkıntıların giderilmesi anlamında gerek başkan yardımcımıza gerek birim müdürümüze talimatımızı verdik. İnşallah kısa bir zaman zarfı içerisinde Atlıkonak'taki çalışmalarımızı bitireceğiz ve vatandaşımızın huzurlu yaşaması için, sağlıklı yaşaması için hizmetlerini inşallah kendilerine ikram etmiş olacağız. Tabii kırsalda sadece parke taşı çalışmalarımızla yetinmiyoruz. Şu anda kurmuş olduğumuz 5 şantiye ile de 5 ayrı bölgede Eyyübiyeli kardeşlerimizin hizmetkarlığına devam ediyoruz.
Hedefimiz inşallah bu yıl itibariyle kırsaldaki özellikle köy içi sıkıntılarını gidermiş olacağız. Hakeza yine merkez mahallelerimize parke taşı çalışmalarımız hummalı bir şekilde devam ediyor.
Sayın Başkanımız bugün bizi ziyaret etti. Sıkıntılarımızı giderdi. Bütün köyümüzün sıkıntısı giderildi. İlk defa çalışmamız, daha önce yollarımız çıkılmaz hale. Engelimiz kendi imkanımızdan çıkarıyorduk. Ambulans giremiyordu, jandarma giremiyordu köye. Şu anda her yerde parke taşımız oldu. Yollarımız parke taşı hepsi döşendi. Allah razı olsun çalışan arkadaşlardan, belediye başkanımızdan bütün yollarımızın sıkıntısını giderdi.
Yol yapıldı. Evet, yani başkanımıza teşekkür ediyorum. Gördüğümüz ilgiden dolayı o başkanımız hakikaten çalışkan bir başkandır. Memnunuz yani bu ilgiden dolayı.
Sayın Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, teşekkür ederim. Daha ilk önce biz de bir yollardan hiç ne araba girer, ne bir hasta gider, ne bir şey gider. Mehmet Kuş olduğu için bütün mahallemiz, bütün yollarımız, her şey dört dörtlük oldu. Her şey memnunuz, her şey iyi oldu. Ona Allah razı olsun. Sayın Başkanımız geldiği için buraya, onu gurur diyoruz, şeref verdi. Onun için teşekkür ederim. Daha önce, bundan önce kimse başkan olarak burada gelmedi. Onu şeref verdi.
Yani muhtar, vatandaşla muhtar yapı sıkıntıları ya da hakikaten muhtar.
Buraya o eve götüreceğim.
Yani bunlar bir yol kadar yapmaları lazım normalde.
Buradan bağlamıyoruz başkanım.
He?
Karşıdan asfalttan gelen de.
Alttan bir
He.
Geçen yol da var. O şeye giden İbrahim Baysan'a giden.
Yani muhtar, vatandaşla muhtar yapı sıkıntıları ya da hakikaten muhtar.
Bu eleman abi şey sarı bir bilgi var değil mi?